Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bayırın Yörüğü. Bayırın Yörüğü yayında. Şaka yapıyorum. Ee, videoma hoş geldiniz öncelikle. Videoyu bir likelayalım. Daha sonra bir yorum atalım diyelim. Ne güzel olmuş. Ellerine sağlık diyelim. Ben de diyeyim afiyet olsun. Siz deyin ne kadar güzel canım köyüm deyin. Ben de buyurun bekleriz diyeyim. Bu arada bugün fotoğraf çekimi yapacaktım. O yüzden yukarı çıktım. Yani bu tepedeki küçük kulübeye. Ama çok soğuk olduğu için dışarıda duramıyorum. O yüzden buradayım. Nebi Sultan Türbesi'nde video çekip onu atacaktım. Ama o da <laughs> teknik sebeplerden dolayı çekile, çekilemedi. Çünkü elemanım yok. Tek başımayım. Tek başımayım. Ve bilirsiniz, yalnızlık Allah'a mahsustur. O yüzden bana yardım edecek gençler arıyorum. En azından çekimde yardımcı olacak ya da fikir verecek insanlara ihtiyacım var. Tabii benimle iletişime geçeceğiniz yer çok fazla. Öncelikle Instagram'da Bayırın Yörüğü hesabından D M atarsanız seve seve bakarım. D M dediğim şey bu arada mesaj. Yani yeni nesil, yani bizler öyle söylüyoruz. TikTok hesabım var gene. Bayırın Yörüğü Z in Village eski adı. Oradan da mesaj atarsanız oraya da bakarım. YouTube yorumlarıma da bakıyorum. Yeni gelen yorumlara falan. Çoğunuzda numaram bile vardır hatta. <laughs> Numaradan yazarsanız da bakarım yani. Seve seve bakarım. Bu arada kar yine başladı. Benim fotoğraf çekimi ertelenecek galiba. Bir dakika dur, arka manzarayı güzel yapayım şöyle. İşte böyle ya. Ee, dediğim gibi ekibe ihtiyacım var. Ve maddi durumum buna müsait değil. O yüzden yardım istiyorum sizden. Yani benimle çalışın ve Göknebi'yi birlikte tanıtalım. Gerçekten araştırmalar yaptım ve çok köklü bir tarihe sahip Göknebi. Yani gerek kurucuları olsun, gerek kurulma hikayesi, gerek konumu ve çok fazla içerik yapabileceğim yer var. Ama tahmin edin benim neyim yok? Bir ekibim. Bir ekibe ihtiyacım var. Lütfen bu gariban Bayırın Yörüğü'ne <laughs> destek olun. Sizleri seviyorum. Tekrardan like'ı ve yorumu unutmayalım. Hatta bir de abone olursanız böyle yeni videolarımdan ve belki olursa ekibimden de haberdar olursunuz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.